Bir anlığına durup düşünün. Motor sporlarının en acımasız merdivenlerinden birinde, Formula bire giden yolda her basamakta zirveye tırmanan bir isim. Sadece tırmanmakla da kalmayan, adeta basamakları birer birer yutan, sakin, disiplinli ve inanılmaz derecede hızlı bir genç. Bu Oscar Piastri'nin hikayesi. Peki onu diğerlerinden ayıran ne? Onu sadece yetenekli bir pilot değil, potansiyel bir Formula bir dünya şampiyonu yapan o gizli sos ne? Cevap onun zihnine, Oscar Piastri mantalitesine işlemiş durumda. Bu videoda Piastri'nin kariyer yolculuğunu mercek altına alacak, düşünce yapısının, eşsiz özelliklerinin ve şampiyonluk kumaşının nasıl örüldüğünün sırlarını aralayacağız. İçeceklerinizi alın ve arkanıza yaslanın. Çünkü Piastri'nin zihnine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Mantalite serisinin ilk videosu Oscar Piastri ile başlıyor. Bölüm bir. Yıldırım hızında yükseliş. Oscar Piastri'nin adı motor sporları dünyasında artık bir fısıltıyla değil, gürleyen bir yankıyla anılıyor. Avustralyalı yetenek, gençlik kariyerinde gösterdiği inanılmaz tutarlılık ve adaptasyon yeteneğiyle dikkatleri üzerine çekti. Onun hikayesi bir gecede gelen bir başarı öyküsü değil, kararlılık, sakinlik, metotlu çalışma ve sarsılmaz bir inancın eseri. Piastri'nin kariyerindeki dönüm noktalarından biri henüz on beş yaşındayken Avustralya'dan İngiltere'ye taşınma kararı almasıydı. Bu cesur adım onun olgunlaşma sürecini hızlandırdı ve farklı kültürlerle tanışarak adaptasyon yeteneğini geliştirdi. Bu deneyim onun hem pistte hem de pist dışında karşılaştığı zorluklarla başa çıkma becerisini arttırdı. iki bin on dokuz yılında Formula Renault Euro Cup'ı kazanması Piastri'nin yeteneğinin ilk önemli göstergesiydi. Ancak asıl parlaması onu Formula bire bir adım daha yaklaştıran iki şampiyonlukla geldi. iki bin yirmi F üç ve iki bin yirmi bir F iki şampiyonlukları. Bu başarıları ardı ardına her iki seride de çaylak sezonunda kazanması onu özel bir yere koydu. Formula üçte Theo Pourchaire gibi yetenekli rakipleri sadece üç puan farkla geride bırakması en dar marjlarda bile sakinliğini koruyarak zirveye ulaşma yeteneğini gösterdi. Bu dönemde özellikle tutarlılık onun en belirgin özelliğiydi. Neredeyse hiç kötü bir hafta sonu geçirmemesi şampiyonluk yolunda kritik bir faktördü. F ikiye geçtiğinde şampiyon Prima Racing koltuğuna oturdu. Dış baskıyı düşünmek yerine kendi gelişimine odaklandığını ifade etmesi onun içsel motivasyonunu ve kendine olan güvenini ortaya koyuyordu. Nitekim F ikide beş pole pozisyonu, altı galibiyet ve on bir podyumla Robert Shwartzman'ı elli puanın üzerinde bir farkla geride bırakarak şampiyon oldu. Bu inanılmaz yükseliş onun sadece hızlı olmakla kalmayıp aynı zamanda en üst düzeyde performans göstermek için gereken mental yeterliliğe sahip olduğunu kanıtlıyordu. Bölüm iki. Zihnin esnekliği. iki bin yirmi üç yılında McLaren'la Formula bire ilk adım attığında Piastri'nin önünde büyük bir meydan okuma vardı. McLaren M C L altmış sezonun başında rekabetçi olmaktan uzaktı. Ancak takımın getirdiği güncellemelerle beraber Piastri hızlı öğrenme yeteneği ve olağanüstü adaptasyon kabiliyetiyle bu zorluğun üstesinden geldi. İlk F bir puanlarını kendi evi olan Avustralya Grand Prix'sinde kazanması onun için anlamlı bir başlangıçtı. Sezon ilerledikçe McLaren aracı gelişti ve Piastri de bu gelişime ayak uydurarak kendi performansını arttırdı. iki bin yirmi üçün en dikkat çekici anlarından biri Japonya Grand Prix'sinde Formula bir kariyerinin ilk podyumunu elde etmesi ve Katar'da sprint yarışını kazanmasıyla beraber ana yarışta da ikinci olarak hafta sonunu podyumda noktalamasıydı. Bu anlar onun yüksek stres altında bile zirveye oynayabildiğinin ilk ışıklarıydı. Ancak bir çaylak olarak bazı dersler de aldı. Yarışların son aşamalarında lastik yönetimi konusunda zorluklar yaşadı ve takım arkadaşı Lando Norris'in gerisinde kaldı. Sıralama turlarında Norris'e karşı yedi on beşlik bir farkla geride kalması geliştirmesi gereken alanları işaret ediyordu. Fakat Piastri bu zorlukları birer öğrenme fırsatı olarak gördü. İşte tam da bu noktada Oscar Piastri mantalitesinin temel direklerinden biri ortaya çıktı. Sürekli gelişim ve kendine acımasızca dürüst olma yeteneği. O sorunları gizlemek yerine üzerine giderek çözüm odaklı bir yaklaşıma sahipti. Bölüm üç. Mental dönüşüm ve şampiyona liderliği. iki bin yirmi dört sezonu onun için bir dönüm noktası oldu. Macaristan'da ilk Grand Prix zaferini kazanarak Avustralya'nın beşinci F bir galibi oldu. Azerbaycan'da kariyerine ikinci bir zafer ekleyerek potansiyelini bir kez daha gösterdi. McLaren'ın bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana ilk kez takımlar şampiyonasını iki bin yirmi dört sezonunda kazanmasındaysa Piastri'nin katkısı yadsınamazdı. Ve günümüz iki bin yirmi beş sezonu. Bu sezon şimdiye kadar Oscar Piastri'nin zihinsel dönüşümünün ve yeteneğinin tam anlamıyla çiçek açtığı bir yıl oldu. Önceki sezonlarda kazandığı deneyimlerinin üzerine koyarak özellikle lastik yönetimi konusunda önemli ilerlemeler kaydettiğini kendisi de belirtti. Yarış temposunun Lando Norris'e kıyasla artık bir sorun teşkil etmediği, hatta önüne geçtiği yorumları da bu gelişmeyi destekliyordu. iki bin yirmi beş sezonu Çin Grand Prix'sinde kariyerinin ilk pole pozisyonunu alarak tek turdaki hızını da kanıtladı. Bu sezonda şu ana kadar altı galibiyet elde eden Piastri, istikrarlı performansıyla birlikte şu anda Sürücüler Şampiyonası'nda takım arkadaşı Lando Norris'in önünde lider konumda bulunuyor. Andrea Stella gibi deneyimli bir takım patronunun ifadesiyle Oscar'ın kafasında gürültü yok. Bu onun yarış pistinde ve pist dışında sergilediği sakin, mantıklı ve duygusal dengeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Stella, Piastri'nin zihinsel olarak çalıştığı en güçlü sürücülerden biri olduğunu ve Avustralya Grand Prix'sindeki talihsiz hatasına rağmen olaydan hızla ders çıkarıp yoluna devam edeceğini belirtmişti. Bu yorumlar Piastri'nin sadece hızlı bir sürücü olmakla kalmayıp aynı zamanda zihinsel olarak da son derece sağlam olduğunu kanıtlar nitelikteydi. Bölüm dört. Oscar Piastri mantalitesinin temel taşları. Şampiyonluk kumaşına sahip pilotların pek çoğunda önemli figürler ve ilham kaynakları vardır. Oscar Piastri, Formula bir dışındaki ilham kaynakları arasında özellikle Michael Jordan'ı öne çıkarıyor. Kendi söylemiyle Jordan'ın The Last Dance belgeselini izledikten sonra onunla ilgili hayranlığı artmış. Piastri, Jordan'ın kazanma arzusu, takım arkadaşlarını daha iyi olmaya teşvik etme yeteneği ve zorluklar karşısındaki kararlılığını takdir ediyor ve bundan ilham alıyor. Özellikle Jordan'ın flu game olarak bilinen hastayken otuz sekiz sayı attığı maçı Piastri için ilham verici bir örnek olmuş. Piastri bir gün Michael Jordan'la tanışmayı ve bir N B A maçı izleme arzusunu da dile getiriyor. Bu tür ilham kaynakları ve figürler Piastri'nin kendi kariyerinde de benzer bir azim ve kararlılık sergilemesine katkı sağlamış durumda. Peki Oscar Piastri'yi bu kadar özel kılan ve onu bir şampiyonluk adayı haline getiren mantalitesi Nedir? Bu tek bir özellikten ziyade birbirini tamamlayan bir dizi zihinsel niteliğin birleşimi. Sakinlik ve duygusal kontrol. Piastri Formula birdeki en sakin karakterlerden biri olarak tanınıyor. Bu hepimize buz adam Kimi Raikkonen'i hatırlatan bir özellik. Piastri podyumlarda ve zaferlerde bile duygusal patlamalar yerine kontrol altında bir sevinç sergiliyor. Negatif duyguların performansını olumsuz etkilemesini istemediğini ve bu sakinliğin doğal olmasının yanı sıra bilinçli bir çabanın da ürünü olduğunu ifade ediyor. Bu onun en zor anlarda bile berrak bir zihinle karar almasını sağlıyor. Takım telsizinden gereksiz gürültü yapmaması ve önemli anlarda sadece gerekli bilgileri aktarması bu zihinsel disiplinin bir göstergesi. Kendi ifadesiyle bu sakinlik onun pistteki agresif hamlelerini daha kontrollü ve etkili bir şekilde gerçekleştirmesine olanak tanıyor. Bu denge onun hem hızlı hem de stratejik bir sürücü olmasını sağlıyor. Analitik ve detay odaklı yaklaşım. Piastri sürüşünü geliştirmek için sadece simülatör zamanlarına değil, aynı zamanda derinlemesine analize odaklanıyor. Henüz verileri kontrol etmeden önce sadece bir turu izleyerek bile iyileştirme alanlarını hızla tespit edebiliyor. Bu analitik yeteneği ona her alanda küçük ama etkili kazanımlar bulma fırsatı sunuyor. Andrea Stella'nın dediği gibi daha hızlı olmak, daha fazla bilgiyi işlemek için ona daha fazla bant genişliği sağlıyor. Bu da Piastri'nin en ince detaylara odaklanmasını mümkün kılıyor. Tutarlılık ve hata minimizasyonu. Piastri'nin gençlik kariyerindeki şampiyonlukları istikrarlı performansının ve minimum hatasının bir sonucuydu. F birde de bu özelliğini sürdürüyor ki bu da şampiyonluk mücadelesi için hayati önem taşıyor. Büyük riskler almak yerine temiz ve akıllı yarışmayı tercih etmesi onun olgunluğunu ve hesaplanmış risk alma yeteneğini gösteriyor. Alçak gönüllülük ve öğrenmeye açıklık. Piastri'nin başarısına rağmen gösterdiği alçak gönüllülük ve sürekli öğrenme arzusu onu daha da ileriye taşıyor. McLaren yönetimi onun azmini ve iş ahlakını övgüyle dile getiriyor. O bir dünya şampiyonunun tek bir kalıbı olmadığını düşünüyor ve herkesin kendi tarzında başarılı olması gerektiğine inanıyor. Bu düşünce yapısı onun sürekli gelişime açık kalmasını ve rakiplerini taklit etmek yerine kendi güçlü yönlerini geliştirmesini sağlıyor. Adapte olma yeteneği. F birdeki ilk yılında zorlu bir araçla başlamasına rağmen gösterdiği uyum Piastri'nin adaptasyon yeteneğinin bir kanıtıydı. Ayrıca takım arkadaşı Lando Norris aracın ön tarafındaki hissiyatla ilgili zorluklar yaşarken Piastri'nin farklı sürüş stiliyle bu durumdan daha az etkilenmesi onun çeşitli araç ayarları ve koşullara daha kolay uyum sağlayabildiğini gösteriyor. Mentorluk ve öğrenme süreci. Piastri'nin kariyerinde önemli bir rol oynayan bir diğer faktörse mentoru ve menajeri Mark Webber. Webber'in deneyimleri ve rehberliği Piastri'nin kariyerindeki potansiyel tuzaklardan kaçınmasına ve doğru kararlar almasına yardımcı oldu. Ve şüphesiz bu kararlardan en önemlisi Alpine yerine McLaren'ı tercih etmesiydi. Piastri, Webber'in geçmiş deneyimlerini kendisinin geleceği için bir rehber olarak kullanıyor. Rekabetten beslenme. Lando Norris ve Oscar Piastri, Formula birdeki en yetenekli genç ikililerden olarak kabul ediliyor. Ancak ikilinin zihinsel yaklaşımları arasında belirgin farklar bulunuyor. Norris duygularını daha açık yaşayan, hayal kırıklıklarını ve hatalarını kamuoyuyla daha fazla paylaşan bir sürücü. Kendine yönelik olumsuz konuşmalarının performansını etkileyebileceğine dair yorumlar da mevcut. Piastri ise bunun tam tersi bir profil çiziyor. Çoğunlukla duygusal olarak dengeli ve sarsılmaz bir izlenim veriyor. Pist dışında ve telsizde sakinliğini koruması onun mental gücünü gösteriyor.
Nitekim güncel sezonda Piastri'nin sürücüler şampiyonasında Norris'in önünde olması sadece sürüş anlamında değil, zihinsel anlamda da Norris'e karşı üstünlüğünün somut bir göstergesi. McLaren C E O'su Zak Brown, Piastri ve Norris'i iki adet bir numaralı pilot olarak tanımlıyor ve aralarındaki rekabetin takım içinde sorun yaratmadığını, aksine onları daha da ileriye taşıdığını belirtiyor. Evet, şimdiye kadar bu böyle oldu ama asıl sorun yaratıp yaratmadığını sezonun sonlarına doğru göreceğiz. Onların sadece hızlı pilotlar değil, aynı zamanda harika insanlar olduğunu da ekliyor. Bu Piastri'nin sadece bireysel olarak değil, takım içinde de pozitif bir etki yaratan bir mantaliteye sahip olduğunu gösteriyor. Oscar Piastri'yi bir şampiyonluk adayı yapan şey sadece saf hızı ve aracın içindeki yeteneği değil. Bu az önce detaylandırdığımız Oscar Piastri mantalitesinin bir birleşimi. Zak Brown, Piastri'nin bundan sonraki süreçte sadece daha da güçleneceğini ifade ediyor. Üçüncü sezonunda F bir şampiyonluğu için mücadele ediyor olması ve kariyerinin bu kadar erken döneminde Grand Prix zaferleri elde etmesi onun potansiyelinin sınırsız olduğunu gösteriyor. Geleceğin şampiyonu. Oscar Piastri'nin yükselişi sadece yetenekli bir pilotun değil, aynı zamanda olağanüstü bir zihinsel güce sahip bir sporcunun hikayesi. Formula birin acımasız dünyasında sadece en hızlı olanlar değil, zihinsel olarak en güçlü olanlar ayakta kalır. Piastri'nin sakinliği, analitik düşünme yapısı, tutarlılığı ve sürekli öğrenme arzusu onu sadece gelecek vadeden bir yıldız değil, aynı zamanda potansiyel bir dünya şampiyonu yapıyor. Onun hikayesi genç yaşta elde ettiği başarılara rağmen gösterdiği alçak gönüllülük ve disiplinle pek çok genç pilota ilham kaynağı olmaya devam edecek. Oscar Piastri mantalitesi sadece yarış pistinde değil, hayatın her alanında hedeflerine ulaşmak isteyen herkes için bir rehber niteliğinde. Bu sezon sonuç ne olursa olsun onun şampiyonluk yolculuğunu izlemeye devam edeceğiz. Çünkü bu zihinsel sağlamlıkla zirveye ulaşması sadece bir zaman meselesi gibi görünüyor. Gelecek Piastri gibi zihinlere ait. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.